Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok. Seni özledim sadece. İtalya'dan gelmişsin. Öyle diyorlar.
Oo. Dedikodumuz dönüyor galiba.
Camia küçük. Yeni biri gelince fark ediliyor. Bir de gıcık bir tipsen.
Benzin alacağım Mona Hanımcığım. Müsaadeniz var mı?
Adımı nereden biliyorsun?
Malum camia küçük. Gıcık biri gelince fark ediliyor.
Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar. Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar.
Gece kaçta geldin sen?
Ne ara evlendik? Aa, süper, tamam, bekle bekle beraber gidelim. Ben de gideceğim hastaneye.
Hayırdır? Ne ara evlendik?
Seni gören kalp tak tak atıyor, kafada şimşek çak çak çakıyor. Ha bir de gördüm aşkların çoğunu, bizdeki herkese fark fark atıyor.
Benden önceki kiracılar niye gitti?
Hangi kiracılar?
Bir tanesi kaçarak gitmiş. Bir tanesi artık nasıl korktuysa bornozuyla çıkmış.
Aa evet doğru. Doğru öyle olmuş.
Hani bilmiyordun?